Pinar da nerede kaldı ya? Yavrum sen kimsin?
Su getirdim Lezize teyze.
Hah, iyi oldu söyledin, görmüyorduk. Koy şuraya, ben taşırım sonra mutfağa.
Boşu da alabilir miyim?
Tabii alabilirsin yavrum. Sen bekle burada.
Ulan bir sucumuz eksikti be.
Merhaba yavrum. Ne oluyor lan? Derken? Seni ırk düşmanı seni. Seni ırk düşmanı seni. Defol. Defol. Bir de soyunmuş tipsiz, kılları bile yok.
Hadi.
Tüh! Allah cezanızı vermesin sizi.
Geç hadi geç Jennifer. <laughs> Seksi Jennifer. Geç. Nene, beni korkutuyorsun.